Geçtiğimiz yıl çok şiddetli yağış yüzünden yapılamayan Kurtdereli güreşlerinin otuzuncusu Pazar günü Kurtdere köyünde yapılıyor. Bugün düzenlenen bir basın toplantısıyla güreşlerle ilgili hazırlıklar hakkında bilgi verildi. Basın toplantısında Kurtdere Güreşleri Yürütme Kurulu Başkanı ve Köy Muhtarı Adem Aslanbay, Yönetim Kurulu üyeleri Erkan Dağdemir ve Fikret Balgün'le birlikte güreş ağası Fahri Konuk'ta hazır bulundu. Adem Aslanbay, Kırkpınar rövanşı niteliğinde olan Kurtdere güreşleriyle ilgili şu açıklamalarda bulundu.
Programda işte yine önceki yıllarda yaptığımız gibi Cuma gününden başlıyor. Cuma günü saat on ikide köyde Kurtdereli Mehmet Pehlivan adına, anısına Mevlid-i Şerif ve arkasından köydeki anıtına çelenk koyma ve mezarına ziyaret dualar var. Cumartesi günü otuz Temmuz Kurtdereli Mehmet Pehlivan anıtı ve Atatürk'ün anıtlarına çelenk koyma törenlerimiz var Balıkesir merkezde. otuz bir Temmuz Pazar günü de sabah dokuzda güreşlerimiz başlayacak Allah'ın izniyle.
Peki ulaşım nasıl olacak Balıkesir'de?
Şimdi belediyenin otobüsleri her seneki gibi yine eski köylü garaj dediğimiz yerden ücretli bir şekilde halkı taşıyacaklar. Normal Ilıca'nın belediyenin otobüsleri var, kooperatifin otobüsleri var. Köylü garajından kalkacak arabalar. Osman Aynur, Mehmet Yeşil Yeşil, Ali Gürbüz, işte Recep Kara, daha önceki kemerli pehlivanlardan Hasan Tuna, Kenan Şimşek,
Ekrem Yavuz.
Ekrem Yavuz, hepsi geliyor pehlivanlar.
Kurtdere Güreşleri ağası Fahri Konuk'ta kısa bir açıklama yaparak güreşlerle ilgili bilgi verdi.
Hayırlısıyla en iyi şekilde olacağına, kazasız belasız inşallah olur. İnanıyoruz. Güzel olur inşallah.
Yine aday mısınız?
Ee, çıkacağız, sahaya çıkacağız. İnşallah rakipler olur. Değil mi?
Ama kemer vermek, üç defa üç sene üst üste ağırlığı alırsa kemeri yaptıracağız kendisine.
İhaleye katılacağız, nasip diyelim yani.